Merhaba arkadaşlar, ben TAYGOR. Bugün sizlerle şans blokları açacağız. Evet, gördüğünüz elimdeki şeyler şans blokları. Koyuyorum yere. Şimdi eğer yaratık çıkarsa savaşmak zorundayım. Bunları kim koydu ya? Lan inek çıktı. İneği boş veriyorum. Bunları da açayım. Lan gene inek çıktı. Bazen yaratık çıkabiliyor. Daha fazla çıktı. Bakalım. Bugün amacımız ölmeden kazanmak. Lan TNT çıktı. Kaç kaç kaç. Tam bu kadar yeter. O diğerleri. Lan ne oldu? Daha yeni ölecektim. Yün çıktı. Ne işe yarıyor lan bu yünler? Bak boş boşuna yün çıktı. Hadi bir tane daha. Oo, öyle şor. Bu güzel. Lan tek de vurdum açıldı. Lan. Domuz beni patlattı arkadaşlar daha yeni. Domuz tarafından patlatıldı diyor. Neyse devam edelim. Bir 16 tane falan açmamız lazım bugün. Yanıyorum. Yanıyorum. Yağmur ya yağmur. Yağmur yağması lazım. Yoksa çünkü burada su yok. Dur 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 dur. Ha, tamam. Durdu. Yağmur yağsaydı ölürdü ama kendiliğinden durdu. Acıktım, birazcık biftek yiyeyim. Nom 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 nom. Evet, şimdi devam edelim de şans blokları nereye kayboldu? Ha, nereye gitti? Aa, ileride bir yerlerde bir şeyler var. Ha, oradaymış. Oradalar. Bak burada bir şeyler var. Ya öf, bu ne ya? Neyse buradakini kırayım. Bakalım. Kaç kaç. Ya gel lan gel lan gel hadi gel hadi. Aa, kaç kaç arkadaşlar. Oha, önüme geldi. Ne oluyor lan? Kaç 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 kaç. Bana tosuyla lan ne oluyor? Neyse kaçmalıyım da şans bloklarını bulmalıyım. Başka şans bloğu yok mu? Ben kaçıyorum ama ona saldırmam lazım. Çünkü diyeceksin ki neden saldırmadın? İzleyin. Zıplaya zıplaya gideceğim. Tamam, şimdi gidebilirim. Böyle gideceğim. Golemin taktiğini yapıyorum. Kaçıncı bloktayız? 3 herhalde. Lan, koymuş lan bu. Ya ne uğraşmaya gerek var. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan. Öldüreceğim lan.
Kaç can olduğu da bakamıyoruz arkadaşlar. Ya gel lan, gel lan, gel lan. Kaç. Kaç kaç kaç, öleceğim, kaç. Bir kalbim kaldı, bir kalbim kaldı, bir kalbim kaldı. Gelme gelme gelme. Arkalayacağım. Aa, beni gördü. Kaç kaç kaç, zıplayarak kaç, zıplayarak kaç. Ah. Ah. Arkadaşlar muhafız beni öldürüyor ya. Muhafız bizi nasıl öldürüyor? Neyse, daha güzel şeyler çıksın onu öldüreceğim. Eşyalarımı almam lazım. Eşyalarımı alacağım sonra. Lan önüme gelme ya. Kaç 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 kaç. Bunları alıp kaçacağım. Kaç. Kaç. Gelme abicim, gelme gelme. O gene yün çıktı ya. Ne yapacağım yünü? Neredeler? Yok, neyse. Arkadaşlar ben 2 dakika ne şans blokları alıp geliyorum. Arkadaşlar alıp geldim. Şimdi deneyebiliriz. Oğlum o da varmış, neyse. Lan. Bastım. Çıktı. Ya oğlum hiçbir şey çıkmadı. Ya çıkacak zannettim ve hemen boş çıkıyor. O gül çıktı. Sonra bakalım, devam edelim. Bak. Gel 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 gel. Biz bunu yeneriz bence. Uçuyorum uçuyorum uçuyorum. Hayır uçuyorum. Yünün üstüne düşmem lazım. Yünün üstüne düşmem lazım. Hayır. Yardım edin. Düşersem öleceğim lan. Lan. Bak bayağı bir canım gitti ya. Hepsinin yünün hepsini. Bunlar benim peşimden geliyor. Kaç. Kaç kaç bu bana. Ben öldüm. Öldüm öldüm. Kesin öldüm. Ya üf. Gene şans blokları gelecek. Bak şans bloğu da alayım, tamam. Hadi bakalım. Devam edelim. Bunu gene öldüremedik. Birazcık kasılmamız lazım bunlar için. <clears throat> Daha bunları öldürmek için daha var. Bir şey var mı? İşte. Her yerleştirelim. Bir de biftek alalım yanımızda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, bu kadar da patlatacağım. Sonra daha patlatmayacağım.
Açtım. Olmaz. Vurdum onu, öldürmem lazım. Ne çıktı? Kılıç. Ne çıktı? Oy, güzel şeyler çıktı. Bu da benim yedeğim olsun. Şöyle tamam. Aa, biraz daha çıktı. Ulaştı. Ama elimle bile vursam. Arkadaşlar domuz hep beni patlatıyor ya. Neyse. Sefer oy, ne çıkmış lan? Yuh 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 yuh. Açalım hemen giyelim, hemen giyelim. Hemen hemen hemen. Oğlum, neler çıkmış ya. Falan falan. Balık. Hoppa. Çok zor arkadaşlar. Gördünüz mü ya? Neyse ondan gene başlayacağız. Çünkü 10 taneden ölmememiz lazım. Bak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eğer olursak gene 10 taneden açacağız. Şekilde açacağız. Ölecektim. Ha, zombi. Bu ne lan? Bu ne için zombi? Yardım edin. Ya, bu ne için zombi lan? Bu ne için zombi? Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Hayır, öleceğim, öleceğim. Ya, yeter lan. Senin işin bitti şimdi. Hayır, hayır, hayır. Zehirledi beni. Bak öldü ya. Ölecektim arkası. Lan bifteğim de gitmiş olamaz. Hemen o çukurdan bifteğimi almalıyım. Da varsa ya. Bifteğim. Olamaz, yemek çıkartmamız lazım. Lan oğlum bunu ne yapacağız? Zaten arkaya taksa uçamıyoruz. O şeyden de lazım. Olamaz. Bir tane daha düşman geldi. Al lan, al lan, al lan, al lan. Öldüreceğim lan seni. Al lan. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni. Beni kaldıracak. Oha, 3 kişi oldular. 3 kişi oldular. 3 kişi oldular. 3 kişi oldular. 3 kişi. Tamam. Seni de öldürmem lazım koyuncuk. Acıktık. Ne yapalım? Bunlar bana saldırmaz. Ya oğlum bir çekilin ya. Biraz o koyun çıktı. Gel koyuncuk. Kesmem lazım seni. Lan hiçbir şey çıkmadı. Böyle şans mı var ya? Pay. Evet, köylü çıktı. Gel lan, gel lan. Bak kim arkadan vuruyor? Arkadaşlar sırayla gelin ya. Hepiniz gelince ben ölüyorum ya. Ya da hiç gelmeyin. Geliyorsunuz, öldürüyorsunuz beni. Neyse. Aldım eşyalarımı.
Öyle. Bunu da böyle yapalım. Sonra böyle. Çok iyi oldu. Çok az kaldı. Bastı. Oy, bu da çok iyi. Bu tamam. Bu da su gelsin. Bunu da yaptım. Kardan adam çıktı. Saldıracağım ona. Öldü lan tekte. Neyse diğerlerini yapayım. Bak yine gül çıktı. Bu gülde ne var arkadaş ya? Neyse. Son bir tane daha açıyorum. Lan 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 lan. Oh, ne oluyordu lan? Son 5 tane daha açayım hadi. Hadi 5 tane. Tam set olmak istiyorum. Çünkü bir tane de orta gelse çok iyi olur. Açtım. Yemek de lazım. Lan 2 tane. <gasps> Öldüreceğim şimdi seni. Çünkü zırhım çok iyi. Zırhım çok iyi. Kaç ya kaç. Kaç, karın üstüne atlamam lazım. Bunları vuramıyor muyuz ya? Ev çok uzağa gittik zaten. Kesin öleceğiz. Ha bak lütfen gelme. Evet. Kaç var? Kara değmedik. Alacağım sana kaçacağım. Al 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 al. Lan. Öf. Neden böyle yaptın şimdi? Gittikçe yükseliyorum ama ya. Öf. Şöyle iki dakika. Ama eşyalarımızı alalım. Hadi hadi hadi. Aldım aldım aldım. Aldım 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 aldım. Tamam kaç. Kaç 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 kaç. 4 tane kalmıştı değil mi? Son 4 tane aç. Ya gitsenize kardeşim ya. İşinize bakın. İşinize ne baksın lan? Konuşmayı unuttum ya. Gidin ya. Lan, lan neredeler? Olamaz. Olamaz. Dört bir yanım düşmanla kavruldu. Oo, bunu kullanacağım lan. Ne? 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 Nasıl olarak gelsin? Çünkü neden olmasın? O gene yemeğim bitmiş. Tamam. 4 tane kalmıştı. Lan bir tane vurdu. Neyse. Ya gene mi ya? Neyse alalım. Doldurma lan. Doldurma. Çubuk niye aldım ya? Neyse. İnek çıktı. İnek. Acıkmıştım zaten. Oturup yiyeyim.
Neyse arkadaşlar. Lan niye uçuyorum? Evet, arkamda o şeyden vardı. Dur yükseğe gidip uçacağım. Lan ne oluyor? Hadi bayağı bir üste çıkacağım. Lan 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 lan. Bayağı çıktım. Şöyle. Ya şunu çıkarayım. En sonunda bunu giyeceğim. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar. Önce videoyu kapatacağım. Sonra da uçacağım ve uçuşumu size de göstereceğim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoma like atın. Kanalıma da abone olun. Ve şimdi uçuyoruz. Şimdi bunu giyelim. Ve 3, 2, 1. Lan uç uç. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz. Bildirimleri açıp kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Görüşürüz.